Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda oyun sonu takipçi hesabını inceledik, düzenlemeler yaptık, neler yaptık, ne değiştirdik ve arkadaşımız bundan sonra neler yapması gerekiyor gibi bir video olacak. Hesap 100 seviye ve oyun sonu içerisinde çok şahane efsanevi epik kahramanlar var ve bu hesaba 3-4 gündür, hatta belki daha fazladır giriyorum. Ve hesapta bulunan tüm kahramanları A'dan Z'ye epikler de olmak üzere 60'a atılmış tüm kahramanları kuşandım arkadaşlar. Ve hesaba girdiğimde bu hesap çok yanlış ve çok eksikleri olan, kuşanılmakta çok hatalar yapılmış bir hesaptı. Hasarcıları işte atak yoktu, kritik oran yoktu, demeç yoktu vesaire. İşte defansif kahramanlarında defans HP falan yoktu. Yani isabet isteyen kahramana direnç kasılmıştı gibi çok fazla hatalar vardı ve bunları minimum seviyeye düşürdüm. Ve bunların hepsini büyük bir özenle kuşandım. Şimdi bu seviye hesaplara girdiğimde öncelikli olarak hesabın neye ihtiyacı var ise onları düzenlemeye çalışıyorum. İkincisi olarak hesap içerisinde bulunan en iyi kahramanlara, yani en iyi dediğim tabii ki her kahramanın kendisine has özelliği var ama hesabın en çok istediği ve en çok kullanabileceği, örnek veriyorum şimdi, örnek vermem gerekirse eğer Turanda'yı nerede kullanır? Birkaç yerde kullanıyorsa ve bu kahraman kullanışlıysa öncelikli bu kahramana, yani bu şekilde kullanış açısından çok fazla alternatif olan kahramanları öncelik göstererek hesaptaki kahramanların hepsini tek tek kuşandım. Şimdi arkadaşlar hesaba girdik ve hesapta kahramanlarını hızlı bir şekilde göz atalım. Turanda'ya zalim setleri kuşanarak kritik oran, kritik demecini yükselttim. Hızı düşük kaldı ama bu kahramanın botunu ben yüzdeli atak taktım arkadaşlar. Yüzdeli atak taktım ve bu kahraman A1 ve A2'si ile çok şahane hasarlar vuracak. Ve bu seviye 100 seviye bir hesapta en çok ihtiyaç olan şey Hydra Boss. Hydra Boss'ta normal boss'a puan kasacak ve puanın nedenlerini de birazdan anlatacağım ki daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Yani zalim setleriyle çok şahane hasarlar vuracak. Bir tek Hydra Boss'ta değil, zindanlarda da kullanacak, arenada da kullanacak. Oralara da değeceğiz. Yani birçok hasarcısını, damatı görmüş olduğunuz gibi ve ondan sonra gururluyu görmüş olduğunuz gibi şahane bir oran. Bunlar hasarcı, sağlam hasarcı. Yani baktığımız zaman baronu kuşandım. Şimdi arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Ben hesapta kuşandım da hesapta eksiklikler var. Ustalık eksiklikleri ve aynı zamanda kitap eksiklikleri ve bunlar tamamlandığında bu kahramanda mesela çok fazla yokmuş. Bazı birçok kahramanda ustalık kitap eksiklikleri var ve bu ustalık kitap eksiklikleri İşin kötü yanı yani bu tarz çok kullanılan kahramanlar da var. Bunları tamamladığında vurmuş olduğumuz hasarlar, arenadaki durumu, zindanlardaki kıyamet kulesindeki durumları çok daha artacaktır. Şimdi hesabın içerisinde öyle şahane kahramanlar vardı ki ve dün ben bunları toparladım ve bugün arkadaşımız taş açmış ve bunların hepsini +1 basmış arkadaşlar. Büyük bir hata. Bunu kendisine de söyledim. Önce grup muhafız ringinde kopyaları doldurun. Sonrasında örnek veriyorum 2 tane işte şeyiniz çıkmıştır. Valkürünüz. 3 tane çıkmıştır. İkisini grup muhafız ringine, bir tanesini +1 yapabilirsiniz. Ama iki tanesini direkt +1 yapmayın. Grup muhafız ringinde barbarlara, tüm barbarlara efsanevisine bonus açın. Mantıklı. O yüzden ona dikkat edin. Onu da videoda söyleyeyim. Hesabı öyle güzel ki, öyle şahane hesap ki yani birçok eksiklikleri var tabii ki. Yani düşes olsun, gelin olsun, prens olsun, ona benzer dönüş metrede şey düşüren ve soğumaları azaltan o eksiklikler olmasına rağmen hesap şu an için bu seviyeye göre oldukça güzel işler yapacağını düşünüyorum. Şimdi kahramanları düzenledik. Zaten bir klan boss takımı varmış ama Hitra boss'u çok kötüydü. Hitra boss'unu düzenledik. Kendi klanımdaydı zaten. Görüyordum ben arada acımasıza iki anahtar falan vuruyordu. Şimdi acımasıza bir anahtarı bırakın. Zora iki anahtar vuruyordu. Şimdi Zora bir anahtar vuruyor. Hatta acımazsa da bir anahtar vurabilir. Tabii ki o kitap ve ustalık eksiklikleri. Örnek veriyorum. Klan boss Hitra boss'ta kullanacağı şeyin ustalığı açık değil. Yani arta. Biz bunu kullandım ve bu artak ile hasar vurdum. Ve hesabın maalesef kötü bir yanı, hasarcı olarak Hitraboss'ta çok iyi kahramanlar yok. Yani benim kendi hesabımda da Hitrabos hasarcım yok. Yani sıkıntılı bir durum. Keşke işte bu hesapta da o cüce vardı ya, Max HP hasarcısı, o olsaydı veya alan hasarı vuran kahramanlardan olsaydı, işliklerden falan çok güzel kabusa bile son anahtarı alabilirdik. Ama maalesef onlar olmadığı için elimizdeki işte Artak ile ve sonra CGI ile bir sistem yaptık ve o şekilde vuruyoruz ve vurduk da. Arkadaşlar bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu tarz Artak gibi, CGI gibi kahramanlara şu ekstra tur veren setleri kuşanmaya gayret edin. Hasarcı olarak güzel bir set. Hitrabos için söylüyorum. Hitrabos da güzel bir set oluyor. Buna bulamadım ama Artak'a taktım çünkü elinde hızı kuşandım. Hız çok kötü oluyordu. Kritik oran, kritik demeç falan kötü oluyordu. İsabet falan. O yüzden sadece Artak'a kuşanabildim. Yani o tarz hasarcılarınıza kuşanın. Evet, bunların hepsini düzenledik. Epiklerin hepsini düzenledik. Mahzende bulunan kahramanların hepsini düzenledik arkadaşlar. Epiklere dahil olmak üzere. Niçin düzenledim? Epiklerle de ve buradaki efsanevilerle de grup şeylerinde Kıyamet Kulesi'nin odalarında iş yapacak ve haliyle orada işte örnek veriyorum kafa parçalarını kullanacak, hali hazırda kuşanılmış bir şekilde kullanacak.
Ve burada kuşanmadığım tek kahraman, hatta birkaç tane kahraman var. Onlar da hani şöyle çok iyi olmayan, hani kullanışsız kahramanlar ve işte bunun gibi. Onlara hiç dokunmadım veya işte füzyon, garanti füzyonunda bulunan efsane bir kahraman gibi. Onlara yani hiç kalıntı kuşanmadım. Dursun bakalım, zaten bir yerde kullanmaz. Kullanacaksa da iyi kötü bir şeyler uydurur, kullanır. Ve bu hesapta bir başka bir konuya geçelim hızlı bir şekilde. Videomuz uzun olacak ama güzel bir video olacak ve yapmış olduğumuz şeyleri hızlı bir şekilde anlatalım. Clan Boss demiştik. Hydra Boss'a hızlı bir şekilde göz atalım. Hydra Boss'ta iki anahtar kullandım ben kendim. Birincisi bu. Evet, kendi hesabımda vurmuş olduğum bir şey. Normale 94,5 milyon bir hasar vurmuşuz. 94 milyon bir hasar normalde ne işimize yarar? Yani bizim normalde zaten son sandığı 6 milyon. Ama arkadaşlar bildiğiniz üzere Hydra çekişmesi var ve bu Hydra çekişmesinde belli bir puan alamazsak eğer hiçbir şekilde sandık ödülü alamıyoruz. Ki en azından burada ikinci sandık ödülünü şu an için garantiledi değil mi? 1440. İkinci sandık ödülünü şu an için garantilemiştir yani. 94 buraya vurduk. Evet, 94 buraya vurduk. Evet, zora vurmamışız daha. Acımazsa vurmuşuz değil mi? Yok, acımazsa mı vurduk? Zora vurduk. Evet, burada. Yok, bu değil, şu. Bu da son anahtar. Zorda da. 20 küsür. Yani burayı da son bir anahtarla son sandığı almış. Bu da ne yapacak? 41 milyon daha. 91, 41, 100 küsür. Yani son bir anahtar ile de şu sandığı alabilmeye gayret edecek. Bu normale vurmuş olduğumuz yüksek hasarın nedeni de bu. Tabii ki bu hasarlar artacaktır arkadaşlar. Bu hasarlar artacaktır ve ben bu takımları kaydettim. Alternatifte bir tane takım koydum. Onunla da işte şey yapabilir. Aslında şu takım, evet, şu takım güçlendirilirse acımazsa bir anahtar vurabilir arkadaşlar. Full auto olarak yarı auto yani. Bir de bu Hydra Boss'ta full auto olay var. Hydra Boss'ta kolay kolay full auto yapamazsınız arkadaşlar. Yani Clan Boss gibi işte bırakayım da işte kendisi vursun, öyle bir şey yok. Hani çok alan vuran hasarınız sağlam olmadığı sürece Hydra Boss'ta o tarz auto, full auto yapmanız zor yani. Yapılmaz yani. Çünkü kahraman kafayı yuttuğunda, kafa kahramanınızı yuttuğunda o kafayı işaretlemeniz bile manuellik istiyor. O yüzden alan hasarı var ama yeterli değil. O kahramanı hedef almadan kurtaramaz.
O yüzden onda bile bir manuellik gerekiyor arkadaşlar. Yani yarı oto diyebiliriz. <laughs> Arada bir otoyu alabilir. Kışkırtmalar denk getirdiği sürece, blokları denk getirdiği sürece kafalara arada otoyu alabilir. İkinci alternatif takımı kullanmadan bunu da kullanabilir. Yani hasarcı olarak yok hesapta. Ninja ve şey koydum hasarcı olarak buraya. Toprak büyücüsünü, çok saçma oldu toprak büyücüsü ama şu an başka bir alternatif hasarcım yok elinde. Tabii ki kasacağı ve kullanacağı kahramanlar var. Örnek veriyorum, Hitrabos'ta iş yapabilen bir kahraman var ama kitap ustalık sıkıntılı. Açılmamış, kasılmamış şu var. Bunu ustalığını açsın, kitaplasın. <clears throat> Kitapsız efsanevi kahraman şey yapmıyor. Bu aynı zamanda kıyam şeyde zindanlardaki buz golemi tepesinin zor bölümünde de güzel iş yapıyordu. Öyle hatırlıyorum. Bunu kitaplarsa koyabilir. Panda olabilir. Kendim aktif <laughs> olarak kullandım ve kullanıyorum. Başarılı. Bunu zaten koyduk bunları. Yani birazcık Clan Boss hasar. Şu da aslında fena değil de bir denesin bunu da. Ama kışkırtma istiyor. Onda da isabet kasmak gerekiyor. Ama isabet kasmamıştım ben o kahramana. Clan Boss'ta defansif savunmasında koyduğum için isabet kasmadım. Şeyde, arenada. Ve bu arada arena için bir takım istedi. Arenası çok güzel oldu. Saldırısı da savunması da aslında ama kullanmasını bilene. Şimdi savunmaya baktığımız zaman direnç bir arena takımı kullandım ve bombacı ve şey var. Aslında şey de yapabiliriz. Şöyle bir savunma da yapabiliriz. Yargıcın hızı kaçtır bilmiyorum. Şöyle bir şey de yapabiliriz buraya. Yargıcının hızını bilmiyorum ama iyiydi galiba. 200-300 küsür hızlardaydı. 350'ye miydi? 350'ye yakın bir hızdaydı. Böyle yapabiliriz. Ve buraya <clears throat> hasarcı olarak gururluyu koyabiliriz. Baron'u koyabiliriz. Baron ve gururlu arenada çok iyi. Ama şeyin şunun daha iyiydi galiba oranları diye hatırlıyorum. Bu şekilde de yapabilir. Savunmasına koyabilir. Saldırıyı da yine bu şekilde yapabilir. Şimdi bombacı bir rakibe girerken, bomba veren bir kahramanla rakibe girerken tutup da böyle bir rakibe girmeyin arkadaşlar. Bu rakibe bu biraz önceki savunmadaki kahramanlar ile girilmez. Örnek vermem gerekirse ona uygun bir rakip hangisi var? Mesela bu. Girelim. Bunda da şey var. Kaldıran var. Prens avantajı kaldırıyor. Çünkü bizim bombacıda taşları var. Bu takımla yeneriz de şu diğeriyle bir deneyelim. Mesela örnek vermemiz gerekirse bu. Dondurma atacak, dezavantajları yerleştirecek. Yerleştirsin bakalım termin. Ama bizim şu bomba dezavantajı var ya, çok fena bir şekilde hasar vuracak. Şimdi rakip bu seviyede özellikle altın 5'in böyle platine yaklaştığınız sıra çok değişik rakipler gelecek, zor rakipler gelecek. Bir tane arena takımı ile o liglere çıkmaya gayret etmeyin. Çıkamazsınız arkadaşlar. Rakibe göre hemen kadroyu değiştireceksiniz. Ben buraya girmiş olsam direnç takımı ile girerdim.
Ama burada direnç takımı da yaptım tabii ki. Direnç takımı da var. Kahramanların dirençleri de var. Direnç takımını da kuşandım. Yani savunmayı bir kahraman ile, saldırıyı bir takım ile ilerlemeye gayret etmeyeceksiniz. Bu hem 3 vs 3 arena için geçerli hem bu arena için geçerli. Rakibin kahramanlarına göre kahraman koyacaksınız. Biraz önceki takımımızda yargıç hız basacaktı ve tüm takım donacaktı değil mi? Biz ne yapacaktık o zaman? Direnç takımı. Neydi bizim direnç takımımız? Evet, bu var. Aslında bunu direnç kasmadık. Evet, bakalım. Onun yargıcı var. Bizim termini koyalım. Değil mi? Bunların hepsi kuşanlı kahramanlar ve hepsini kuşandım. Ve hepsi de iş yapacaktır. Yani bir takıma bağlı kalarak şey yapmayacağız. Şu an videoda olduğum için yavaş seçiyoruz ama videoda arkadaşımız video olmadığı zaman çok daha seri bu takımları seçecektir. Evet. Güzel sevmiş olduğum bir canlandırmacı var. Direnç arena takımına da yakışıyor açıkçası. Tabii ki bu kahramanlar eksik arkadaşlar. Kalıntılarını kuşandım, belki kalıntılar da full değildir. Ustalık olsun, kitap olsun eksik yani. Bunlar tamamlandığında çok daha iyi olacaktır. Şöyle bir girelim mi? Girelim. Bakalım. Şu an bir hasarcım var. O da bomba dezavantajı ve bomba dezavantajını veremediğim sürece hasar vuramayacağım. Terminin sadece isabetinden yararlanacağız. Hız arttırma aldığında dondurma verme ihtimali var. Evet, dondurmayı verirse çok iyi olur diyecektim. Evet, şuna basalım. Hatta defans arttırma yapmayalım. Şöyle rakibe bir vuralım. Bizim termin ve onun termin gitti. Ve şimdi avantaj alalım mı? Alalım, bir deneyelim. Şunu basalım. Şimdi şu dondurma dezavantajını verelim. Rakibin işi bitti. Rakip finito arkadaşlar. Yani burada size anlatmak istediğim, ben şimdi hesaba girdim arkadaşımız işte arena takımını kullanırken bir takıma sabit kalmasın. Ben hazırlamış olduğum takımların hepsi, kahramanların hepsi kullanışlı, verimli ama doğru rakiplere karşı kullanıldığında. Yani tutup da biz bu termine karşı bir yargıç koymuş olsaydık yenmemiz çok daha zor olacaktı. Mesela biraz önceki göstermiş olduğum prensli rakibe de Bombacı değildi, oraya baronu veya işte ona benzer gururlu gibi hasarcı kahramanları, hızınıza güvendiğiniz kahramanları koymanız daha mantıklı olacaktır. Veya şey yerine, bomba dezavantajı yerine diğer defansif hasarcımızı koyabilirdik gibi. Yani rakibe göre kahramanlarımızı değiştireceğiz. 3 vs 3 takımı da yaptım. Ama 3 vs 3 takımını maalesef doğru kuşanamamış, kullanamamış arkadaşımız. Hemen bakalım 3 vs 3'e. Evet, 3 vs 3 arena takımında yapmış olduğumuz savunmaya bakalım. Evet, birinci takım. Yargıç hız basacak. Lady hız basacak, dönüş metre desteği, defans azaltıp zayıflatma ve gururluyla rakibi tekleyeceğiz. İkinci takımımız bomba takımı. Liderimiz Mitrala ve isabetinden de alarak taş deri kuşanmış olduğumuz bombacımız ve kışkırtma verecek ve dondurma dezavantajı her türlü rakibin şeysine karşı. Ve tabii ki direnç takımımız. Direnç içerisinde bir canlandırmacı, bir iyileştirmeci, bir hasarcı ve bir tane de korumacı kahramanımız var. Bunlar değiştirilebilir arkadaşlar. Yani ben bu şekilde koydum savunmasını ama saldırıda bu durum değişebilir. Saldırıda bu kahramanlarla da girebilir ama şimdi tutup da örnek vermem gerekirse diğer arenada olduğu gibi düşesli bir rakibe tutup da bomba dezavantajı veren takımı koymasın yani. O zaman ne olacak? Bu takım bomba dezavantajı veremeyeceği için patlayacak. Buraya ne yapacak? Hız takımı. Evet, bu şekilde de olabilir. Evet, bu şekilde de olabilir. Yani buraya ne denk getirecek? İşte buraya yargıcını denk getirecek. Bunu buraya alacak yargıç, indirir onu diyecek gururlu. Yeşil bir kahraman, tamam. İkincisinde de yine yargıcı var ve Termin burayı da götürür diye düşünüyorum ve karşı saldırı açacak. Buraya aslında şey iyi gider. Mitrala. Çıkartıp buradan örnek vermem gerekirse aslında neyi çıkartabilir? Şu blokçuyu çıkartabilir, Mitrala'yı koyabilir. Çünkü bomba dezavantajı kalkanları taşa çevirdiğinde kalkanlar da gidecek gibi gibi. Burada baron rakibi hamle vurması için burada bir şans var. Bu da yargıcın terminden dondurma dezavantajı yedirecek şeye, hasarcısına ve o zaman baron rakibi indirir ama indiremezse rakip baronu indirir ve o zaman bu takım yatabilir. Bu şekilde yorumlayacak yani. Direkt pat diye girmeyeceksiniz arkadaşlar. Sizler de aynı şekilde. Üçüncü takımda bombayı çıkartacak. <clears throat> Hani bombayı çıkartmasa düşes var. Düşes olacağı için de dezavantaj bloklamalar açacak. Buraya bombayı çıkartacak. Buraya farklı bir kahraman, farklı bir hasarcı. Mesela Kantrofon, mesela Turanda, mesela Damat gibi kahramanlar koyacak ve takımını o şekilde yapacak. Yani takımların dengesini rakibe göre değiştirecek.
Evet, baktığımız zaman ve bu arada gümüşün 3'üne kadar problem yok ama gümüşün 4'ü artık ciddi rakiplerin çıktığı, ciddi kahramanlar karşınıza çıkacağı bölüm. O yüzden ora biraz zor olacak ve orayı da çıkacaktır diye düşünüyorum. Evet, son olarak bu hesapta ne yaptık? Zindan takımlarını kaydettim. Zindanlarda zor örümcek ve zor ejderhanın takımını kaydettim. Zor ateş duruyor. Zor buz şeysin dedim ya, o kahramanı bir denesin kendisi artık şeyle kasın dediğim. Örümcek takımını kaydettik. Zorun geçememişti. Şu an zoru full auto olarak 55 saniyede geçebiliyor. Zor örümceği. Ve aynı şekilde zor ejderhayı da geçebiliyor. Şöyle takımı buradan gösterelim. Tek tek gitmeyelim şeylere. Zindan bölümlerine. <clears throat> Evet, klan bossları vardı. Demir ikizlerini yaptık. Demir ikizleri arkadaşlar. Şeyin HP yanıyla olduğu için yeşil demir ikizleri de zaman zaman 10 girmede 5'ini alır, 5'ini alamaz, 6'sını alır, 4'ünü alamaz gibi durumlar olabilir. Örümcek 25 zaten vardı galiba. Onu da düzenledik yine. Oraya geçiyor. Ejderha zoru yaptık. Buz goleminin 20. 25. şurayı kendisi kaydetmişti. Ateş şövalyesi vardı zaten. Ejderha 25'i düzenledik. Buz golemi tepesinin 25. bölümünü o 9 saniyede geçiyormuş. Şu an biz bu takımla 3 küsür saniyede 9 dakikadaydı. 3 dakika, 3,5 dakikaya falan düşürdük. Minotaur'un labirentinde ustalık kasması için bir takım hazırladım. Buraya direkt ustalık kasacağı kahramanı koyacak. Kum şeytanının içki kasabilmesi için oraya uygun bir takım yaptım. Elinde de daha iyi kalıntılar olmuş olsaydı 25. bölüme kadar gidebilirdi. Aslında gidebilir de uğraşılması lazım. Ona değinelim. Örümcek zor dedik zaten. Şu kum şeytanına ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Kum şeytanı önemli çünkü şeyleri ayrıştırmamız gerekiyor. Kalıntıları altlardan hız falan çıkartmamız gerekiyor. Şu an 17'de içki kasabilir, yağ kasabilir ve burada da zaten <laughs> 25 ile arasında çok aşırı böyle dağlar kadar fark var aslında küçük şeylerde ama büyükte çok fazla yok. 17'de bile kasmış olsa buradaki büyük yağdan da biriktirebilecek. Bu güzel bir şey ve bunu 2 saniyede 2 dakikada yapıyor. 18-19 da yapabilir. Hatta ben denedim ama manuel oynaması gerekiyor. Şöyle yanına kahramanlar koyarak bir ilerlesin. Belki 25. bölüme geldiğinde uğraştırır. 20, 25, 23'lerde falan belki full auto olarak da bu şekilde yanındaki kahramanlar ile olabilir. Ama şu an full auto olarak yapacaksa o yandaki kahramanları çıkarsın, 17'de rahat bir şekilde dönüyor. Zorlayabilir yani. Şunları çıkartın, 17'de rahat bir şekilde dönüyor.
Evet arkadaşlar, bununla birlikte düzenlemiş olduğumuz kahramanların hepsini gönül rahatlığıyla kullanabilir ve bununla birlikte Kıyamet Kulesi'nin tüm bölümlerinde, tüm rotasyonlarında, zor bölümlerinde ilerleyecektir. Hatta bu hafta ilk zor avatarını aldık. Bundan sonraki zor iki tane alınmayan avatar var. Bunlar da kendisi alabilir. Sadece doğru takım kullanması önemli arkadaşlar. Yani bu şu an benim yapacağım şey bitti artık. Hesabını düzenledim, kahramanlarını kuşandım. Oran isteyene oran, demeç isteyene demeç, hasarcısına atak kastık. Ustalıklarını vesaire tamamladığında çok şahane olacak ama işin özü yine kendisinde bitiyor. Hesabı kullanacak olan arkadaşımızın doğru takımlar ile doğru rakiplere girmesi gerekiyor. Yani yapmış olduğum takımlar inanın çok şahane oldu bana göre ve kalıntılar da güzeldi, yani kötü değildi ve bu kalıntıları toparladık ve bundan sonra çok daha güzel ve rahat bir şekilde ilerleyecektir. Ama söylemiş olduğum gibi doğru rakibe doğru kahramanlar, doğru takımlar kurarak girmesi gerekiyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle demeden önce şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Evet. Şu şeylerinin o önemli şeyde kaydettiğim takımlar içerisinde bulunan kahramanların ustalıkları açık değilse hepsinin ustalığını açsın. Kitap eksiği olan varsa öncelikli olarak kayıt etmiş olduğum, örnek veriyorum grup savaşı şeyde Hitrabos'ta Artak vardı veya işte Turan'da Hitrabos'ta vardı, işte Arena'da vardı gibi o tarz kahramanları, yani kaydetmiş olduğum kahramanların ustalığını bir açsın. Örnek vermem gerekirse Foley'i hiçbir yere koymamışım. Bunun ustalığını işte kitap eksikliğini en sona bırakabilir ama Ninja'yı koymuşum. Ninja'yı ustalığını kitap ikisini açsın. Ve videoda özellikle söylemiş olduğum Hitrabos'ta hasarcı sıkıntısı çekiyor ve zor buz golemi tepesinde de bir kahraman demiştik ya, bunun da kasabilir zamanla ustalık vesaire. Bu şekilde arkadaşlar. Epiklerden şu an kasabileceği bir kahraman var mı? Yani epik ihtiyacı olan bir hesap değil ama epiklerde de güzel bir epik vardı bugün. Gözüme çarptı açıkçası burada. Bugün de aslında 25 çarpı etkinlikleri <laughs> falan geldi. O da çok değişik bir şey oldu. Bugün açtım arkadaşlar. Bir tane epik geldi. Yani hiç <laughs> o 25 çarpı da biraz bana hikaye gibi geldi. 10 çarpı, 15 çarpı, 25 çarpı hikaye gibi geldi yani, bilmiyorum. Arkadaşlar bu kahraman da yani Hitrabos'ta falan kullanılabilir yani orman perisi. Hitrabos için bir denenebilir, kasılabilir. Şu olay ya, bu olay biraz benim kafamı karıştırdı ama <clears throat> artan şans. Arkadaşımız da kendisi seçmiş gerçi ama. Evet. Ve bugün taş açmış. Buradan olanlardan hiçbirini çıkartamamış. Efsanevilerden. Değil mi? Videonun altında yorumlarda kendisi belirsin yani. Burada olanlardan hiçbirini çıkartamamış. Ve çıkan hep kopya kahramanlar çıkmış. Biraz bana kendi hesabımda da açtım ben bugün. Video falan oluşturmadım ama biraz bana hikaye gibi geldi bu durum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.